Evet, merhaba. Okandinc ile keyifli sohbetlere hoş geldiniz. Bugün tehlike öngörü serimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Koronavirüs ve benzeri pandemi dönemlerinin ile başa çıkma serimizin bugün okullar ile olan kısmını yapacağız. Neler konuşacağız bugün? Bir kere temel kuralımız neydi? Önce sağlık. Her işin başı sağlık diyoruz. Sağlıktan daha önemli hiçbir şeyimiz yok. Çünkü sağlıklıysak iş yapabiliriz. Sağlıklıysak kendimizi geliştirebiliriz. En etkili öngörü yöntemi demonoloji tekniği. Ancak bu teknik çok özel eğitimler verilerek kazanılabilir. O yüzden biz temel tekniği kullanacağız hep. Dur, çağır, bekle. Bu herkesin uygulayabileceği bir teknik. Problemi gördüğümüz zaman duruyoruz, müdahale etmiyoruz. Uzmanını çağırıyoruz. Oluşturulan ekibi çağırıyoruz. Bekliyoruz önlemi alıp. Okulların açılmaması sadece bana göre değil, çoğunluğa göre de büyük bir hata. Bu hatadan ne zaman dönebilirsek o kadar iyi. Biz bu kaybı önleme şansımız yok. Bugün okullarda neler yapabiliriz? Ne yapmalıyız onu konuşacağız. Sizlerle tehlikeleri ve riskleri konuşacağız. Bunları birlikte tespit edip tasarlayacağız. Önce unutmuyoruz. Dur, çağır, bekle. Olmazsa olmaz temel kuralımız. Bunu hem işletmemizde, hem okulda, hem hastanede, her yerde uygulamalıyız. Şimdi beraber risklere bakalım. İlk önce sınıf ile başlayalım. Sınıflarda bir kere fiziki ayrımı, fiziki mesafeyi oluşturmamız gerekiyor. Fiziki ayrım olmadan biz sınıfta güvenliği sağlayamayız. Peki sınıfta hasta bir bireyin olması tüm sınıfa yayılmasını kolaylaştırır. Bunun önlenebilmesi için bireylerin tek tek fiziki olarak ayrılması gerekiyor. Bir fotoğraf görüyoruz. Bu fotoğraf Japonya'da çekilmiş. Japonya'da bir sınıfı gösteriyor. Gördüğünüz gibi tüm öğrenciler fiziki olarak ayrılmışlar. Bu da benim bir arkadaşımın pandeminin başında çizdiği bir teknik resim. Sınıflarda neler yapılması gerektiğini öngören bir resim. Biz bunları acilen yapmamız lazım.
Fiziki ayrımı yaptığımız zaman çocuklar sınıfta hem maske hem de siperliğe ihtiyaç duymadan ders yapabilecekler. Bu neden önemli? Çünkü maske bazen boğulmasına neden olabiliyor. Boğulma derken tabii o anlamda değil. Tehlikenin olduğu bir diğer nokta da koridorlar. Koridorları ortadan fiziken ikiye bölerek öğrencilerin tek sıra halinde kullanımı sağlanabilir. Koridorlarda tek yön uygulamasına geçilir. Kullanımı her sınıf için ayrı zamanda yapılabilir. Bunlar hep uygulanabilecek şeyler ama okulu kapatmak asla uygulamamamız gereken bir yöntem. Riskin büyük olduğu ve önlem alınmanın zor olduğu bir diğer nokta ise tuvalet ve lavabolar. Bunları özellikle kalabalık kullanıma izin verilmemeli. Bu konuda tedbir alınmalı. Okul bahçesi kullanımı da seyreltilerek yapılmalı. Tüm sınıflar aynı zamanda kullanmamalı. Sınıflar kullanım saatleri değişmeli. Aynı seviyedeki öğrenciler aynı anda çıkmamalı. Yani birinci sınıflar ayrı, ikinci sınıflar ayrı değil. Birinci sınıftan bir tane, ikinci sınıftan bir tane. Çocukların en çok ihtiyaç duyduğu şey oyun oynamak. Özellikle bedensel aktivite çok önemli. Bedensel aktiviteye önem veren oyunlar geliştirilmeli. Unuttuğumuz saklambaç bile sosyal mesafeye uygun bir oyun. Biz buna benzer yeni oyunlar türetmeliyiz. Gerek öğretmenler gerek psikologlar. Sosyal ağırlıklı dersler online olarak bir süre verilebilir. Ancak özellikle matematik ve fen dersleri uygulamalı olarak verilmelidir. Bu şu ders ya da bu ders değil. Uygulamalı dersler okulda, sosyal dersler online olabilir. Tabii ki her okulda nasıl bir ilk yardım ekibi, yangın ekibi varsa bir de pandemi için özel müdahale ekibi oluşturulmalı. Bu pandemi ekibi özel müdahale giysileri ve ekipmanlarına sahip olmalı. Şüpheli durumlarda sadece onlar müdahale etmeli. Şüpheliyi okuldan, bulunduğu ortamdan derhal uzaklaştırmalı. Okuldaki herkesi ve gerekiyor ise ailelerini takip etmeli. Şüpheli durumlarda derhal okuldan fiziki olarak uzaklaştırma sorumluluğu almalıdır. Pandemi ekibi günlük düzensiz periyotlarda denetim yapmalı. Öğrencilerin, öğretmenlerin, görevlilerin ateşlerini ölçmeli, önlemlerin ve kurulan düzenin takibini yapmalıdır. Bu olmazsa olmazlardan biridir. Son olarak okullar tüm bu önlemleri kullanarak açılmalı. Eğitimsizlik göze alınabilecek bir zarar değildir.
Bunu asla unutmayın. Beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.